Sıra sende altı ile devam edelim arkadaşım. beş bin üç yüz elli kilo artı yüz yirmi beş bin gram artı üç ton işleminin sonucu kaç kilogramdır? Sana zor mu sormuşum? Neyse hepsi kolay canım. Şimdi bana kaç kilogram dediği için şuradaki kilogramı kilograma çevirmeye gerek yok. Değil mi? Şurada yüz yirmi beş bin gram var. Bunu bir kilograma çevireceğim. Doğru mu? Bunu bir kilograma çevireceğim. Bir de üç tonum var. Bunu da bir kilograma çevireceğim. Hadi çevirelim arkadaşlar. yüz yirmi beş bin gram, bunu kilograma çevirmek için üç tane sıfırını atarım. Yani yüz yirmi beş kilogram buldum. Pekala üç ton kaç kilogramdır? Yanına üç tane sıfır koyacağım biliyorsunuz arkadaşlar artık. Yani burası da üç bin kiloymuş. Şimdi bunları artık şu büyükten küçüğe toplayalım. En büyük olan basit. En büyük olan kalem bulabilirsem yazacağım arkadaşlar. Siyahla yazayım. beş bin üç yüz elli kilo. üç bin var, yüz yirmi beş var. beş bin üç yüz elli kilo artı üç bin kilo artı yüz yirmi beş kilo. Birler basamağı sadece beş olan varsa gidin işaretleyin arkadaşlar. Evet, sekiz bin dört yüz yetmiş beş kilogramdır. Haydi geçmiş olsun. Sıra sende altı da bitti. Gelsin o zaman ağırlık ölçüyoruz. yedi. Bekliyorum seni yedide. Sallandı birazcık.